Devam ediyoruz sorularımıza. Yine bir açılım sorusu. Bu sefer bu bir özdeşlik sorusu. Çarpanlara ayırma sorusu. Tek yapmanız gereken şunları çarpmak arkadaşlar. Fazla uğraşmadan, yani ilkokul, ortaokulda öğrendiğiniz bilgilerle. Şimdi şurası 2x artı, artık tekrar yazalım daha rahat görün. 2x artı 1 çarpı burası x eksi 1'in açılımını istiyor. Yani şunu şöyle şöyle çarpıyorsunuz. Şunu da şununla, şunu da şununla. Yani çarpmanın toplama çıkarma üzerine dağılma işlemini kullanıyoruz. Yani soldan veya sağdan. Şimdi şuradan 2x çarpı x var. Önce şuradaki katsayılarını yazalım. 2 kere 1 2. Direkt yazıyoruz. X çarpı x, x kare olarak yazıyoruz. 2 kere eksi 1 eksi 2 çarpı x var burada. 1 çarpı x artı x'tir. Artı 1 ile eksi 1'in çarpımı eksi 1'dir. Bu tür sorularda derecelerine göre toplama çıkarma yapılır. Bakıyoruz şurada derecesi 2 olan başka yok, aynen yazılır. Buraya bakıyorum. Aynı ifadelerdir. Aynı ifadeler eksi 2x ile artı x'i topladığımda eksi x ediyor. Burada da eksi 1, demek ki ifadenin açılımı bu olacak arkadaşlar. Böyle bir şey arayacağız. Bakalım. Hemen Ceyhan'da olduğunu görüyoruz.